Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Galatasaray kariyerinin sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün efsanevi bir derbi var. Beşiktaş Galatasaray. Dünkü videoda şöyle göstereyim. Samsunspor'a inanılmaz bir şekilde mağlup olduk. İnanılmaz bir şekilde yenildik. Osimhen'in üç tane direği var. Dünkü videoyu kaçırmayın, izleyin. Çıldırdım, delirdim. Ee, bugünkü karşılaşmada Beşiktaş haftanın sekizinci maçı video bölümü sekizinci videosu haftanın sekizinci maçı ve rakip Beşiktaş. Tesadüf mü değil mi <laughs> artık orasını siz karar verin. Beşiktaşlı kardeşlerimi seviliyorsunuz. Beşiktaş Galatasaray ile bir bakalım maç zorluğuna, süper yıldızlı oynayabiliyoruz. Güzel. Bu karşılaşmayı mutlak galibiyetle ıı, taçlandırmamız lazım. Şöyle defans oyuncularına da şey verelim. Güç kuvvet verelim. İnşallah sakatımız yoktur. Böyle bir bakalım, yani morali düşük insan yoktur. Ee, şöyle bir bakalım. Kimse yok. Güzel. Hadi bakalım. Beşiktaş Galatasaray. Ricam, üretebiliyorumdur, çekebiliyorumdur. Sizlere layık olmak benim en büyük işim, en büyük hayalim. O yüzden sizler de e, videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuza, maçımıza başlayalım. Buradan muhakkak üç puan, muhakkak üç puan diye diye dilimizde tüy bitti artık ama muhakkak üç puan. El Bilal Toure, El Bilal Toure, Singo, Leroy Sané, Osimhen, Osimhen zor bir top ama aldı Osimhen. Kanadı görebilirsek iyi. Barış Alper, Barış Alper Yılmaz. Bu takım Yılmaz, aynen öyle. Barış Alper, Eren, Eren ölçtü, biçti, açtı. Mert Günok, Mert Günok, El Bilal Toure, Orkun Kökçü, Rafa Silva en tehlikeli isimleri. Çerni, Christian Çerni, Ndidi, Gökhan Sazdağı, Rafa Silva, Rafa, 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 hala Rafa'da Davinson Sanchez, Barış Alper Yılmaz, Osimhen. Osimhen ulaştıramadı. Ulaştıramadı topu. Mario Lemina. Singo. Leroy Sané'ye Emirhan Topçu. El Bilal Toure. Konuşamadık. Osimhen. Mario Lemina. Osimhen, hadi Osimhen artık. Hadi Osimhen artık. Derbi tatsız tutsuz başladı. Ne şut var ne atak var derbi, dev derbide. Gökhan Saz'dan. Çerni. Çerni aman dikkat aman dikkat. Uğurcan Çakır. Son anda Uğurcan. Davinson Sanchez. Eren Elmalı. Davinson Sanchez. Uğurcan Çakır. Abdülkerim Bardakçı. Yapma Apo, ne yaptın orada? Ne yapıyorsunuz ya? Rafa Silva, Rafa Silva, Abraham, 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 Abraham içeriye boş kale, yapma, yapma, yapma. Vur şu topa. Uzaklaştırdık. Hoca, yuh. Osimhen'i yıktı ya. Ndidi, Tammy Abraham, El Bilal Toure, Davinson Sanchez yatarak müdahale. İşte pozisyon. Nefis bir müdahale Davinson Sanchez'den. Lemina, Sane. Bu kontratağı değerlendirin çocuklar. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Emirhan'dan sıyrıl Barış Alper. Emirhan Topçu kim ya? Sinirlendim kaydım. Haydi o top bizde. Taç. Beşiktaş'a verdi. Gökhan Saz'da. Eren yapış. Eren yapış. Eren Elmalı, bundan bahsediyorum. Ama oraya vermedim ki ben. Yapma yapma. Singo ilk yarı bitti dedi maçın hakemi. İlk yarıda tatsız tutsuz bir derbi. Tatsız tutsuz bir derbi. Böyle derbileri gerçekten hiç kimse sevmez. Biz de sevmiyoruz. İkinci kırk beş dakikada da inşallah böyle olmaz. Osimhen. Osimhen. Yapma Lemina. Yapma Lemina. Vurabilse, dokunabilse. Biz de çok pas hatası yapmaya başladık. İyi değil. Gerçekten iyi değil.
Vallahi çok pas hatası yapmaya başladık. Yapmayın. David Furex. David Furex. Ndidi, aman dikkat, aman dikkat. Vurdurtmayın onlara. Torreira. Ver şu pası. Osimhen. Emirhan Topçu. Bugün bizi mahvetti Emirhan Topçu. El Bilal Traore. El Bilal, El Bilal. Sıyrılamadı. El Bilal tekrardan içeriye. Abdülkerim. Abdülkerim. Gökhan Saz'da. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Okan'ı gördük. Lemina çıkıyor kanatta, inanılır gibi değil. Leroy Sané. Leroy Sané içeriye, Osimhen'e gelmedi. Osimhen'e. Ne Beşiktaş savunması geçiriyor, ne Galatasaray savunması geçiriyor. İnanılır bir derbi faul. Sarı kart. Davinson Sanchez sarı kart. Görelim bir pozisyonu. Görelim bir pozisyonu. Rafa Silva'ya yaptığı hareket kartı getirdi.
Substitution for Besiktas.
Biz de birazdan oyuncu değişikliğine gideceğiz. Dediğim anda gidelim ya. Dakika olmuş yetmiş neredeyse.
Number ninety-one.
Barış hiçbir varlık gösteremedin, çık. Seni aynı şekilde Ahmet Kutucu'yu koyacağım. Osimhen'i çıkarıp Icardi'yi koyacağım. Ee, Lemina'yı çıkarıp onu koyacağım. Sara'yı koyacağım. Eren'i çıkarıp Jakobs'u koyacağım. Değişik bir strateji deneyeceğim.
Substitutions taking place.
Hadi bakalım. Orkun. İlkay, al onu İlkay. Al onu İlkay kafadan. Bravo. Sara. David Furex. El Bilal. Mustafa Hekimoğlu'nu almışlar. Singo. Singo, Singo, Singo. Nefis bir müdahale. Yıllarca unutulmayacak bir müdahale. Orkun Kökçü. Gökhan Saz'da. Jakob saldı. Jakob verdi. Yunus. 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 Hadi Yunus. Ndidi. Gökhan Saz'da. Atamıyoruz. Bir türlü Beşiktaş kalesine gidemiyoruz. Sara. Sara verdi Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu. Icardi. Mert Icardi. Vur lan şu topa. Puy! Yunus aldı. Tamam, bir şey yok. Yunus. Icardi. Icardi. Gol. Mauro Emanuel Icardi. Dev derbide Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Golün adı Mauro Icardi, aşkın olayım diyor taraftarlarına.
Yunus burada aldı. Icardi'ye bıraktı. Icardi plasesi. Top ağlarda gol. Derbide Dolmabahçe'de. Tüpraş Stadyumunda.
twenty-seven.
Galatasaray bir sıfır önde.
Coming on to replace him is number eleven.
Bravo çocuklar, bravo. Faul. Faul dedi maçın hakemi. Kart çıkacak. Sarı kart Singo. Sarı kart Singo sakatlandı orada. Kim o? Yerde yatan kim ya? El Bilal. El Bilal Toure sakatlandı Beşiktaş'ta.
Substitution for Besiktas, number nineteen.
Şöyle takımı geriye çekelim.
Coming on the field is number twenty-six.
Orkun. Emirhan Topçu. Mauro Icardi. Ndidi. Dikkat edelim. Sanchez. Icardi. Gördü Yunus Akgün'ü. Yunus Icardi'ye kaç dedi. Icardi kaçtı ama top çok hızlı. Top çok hızlı. Icardi için çok hızlı. Belki Osimhen olsa alırdı o topu. Döndürmeyin, vurdurtmayın onlara.
Added minute has been indicated.
Kayın, kayın. İlkay dön kaleciye doksan artı iki. bir sıfır önde Galatasaray dev derbide. Çerni, Çerni gidiyor. Çerni gidiyor. Jakobs, Jakobs, Jakobs. Maç bitti. Kazanan Galatasaray. Beşiktaş sıfır, Galatasaray bir. Maçın skoru sayın seyirciler. Dev derbi kazanan Galatasaray oluyor. Hak ettiğimiz bir galibiyet mi tartışılır ama güzel bir oyunla Beşiktaş da şut çekemedi.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger.
Galatasaray da top oynayamadı. İki takım da top oynayamadı. Beraberliği hak eden bir karşılaşmayı Galatasaray üç puanın hanesine yazdırdı. Bu maç Samsunspor maçına yazar. Samsunspor'da da üç puanımızı yendi. Ama burada üç puanın sahibi biz olduk. Güzel bir bölüm oldu. Şöyle son puan durumlarını da gösterelim. bir sıfır kazandık. Fener dört sıfır kazanmış. sekizde sekiz yapmış adamlar. yirmi iki puan, on iki puandayız biz. İşimiz çok zor ama neden olmasın. Bir sonraki karşılaşma Gaziantep Futbol Kulübü Antep'le oynayacağız kendi evimizde. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Bu kadar çok emek veriyoruz, videolar çekiyoruz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.